Ankara'da yaşayan ve UK isimli arkadaşıyla geçen yıl 27 Ağustos'ta Bartın'ın Amasra ilçesine gelen Okan Paşalı, ilçe terminalinde park ettiği aracındaki pompalı tüfekle boşanma aşamasındaki eşi iki çocuğunun annesi Ahsen Nur Paşalı'yı ayağından yaralamıştı. Saldırının ardından kaçan Paşalı ve arkadaşı UK, Kastamonu Cide ilçesinde yakalanarak gözaltına alınmıştı. Çıkarıldıkları nöbetçi mahkemece tutuklanan Paşalı ve UG hakkında Cumhuriyet Savcılığınca hazırlanan iddianamede kasten tasarlayarak yakın akrabayı öldürmeye teşebbüs suçundan 13 yıldan 20 yıla kadar hapis cezası talep etmişti. Bartın 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan Okan Paşalı ve UG hakim karşısına çıkmış, tutuklu koca pompalı tüfekle korkutmak amacıyla yere ateş ettiğini iddia etmişti. Öte yandan 8 ay önce meydana gelen saldırı anına ilişkin güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. Görüntüde aracın içerisinde bulunan Okan Paşalı'nın 10 dakikayı aşkın zaman bekleyişin ardından araçtan indi ve eşini görür görmez tüfeği alarak ateş etmesi yer aldı. Tüfeği görünce panikleyen Ahsen Nur Paşalı'nın ise koşarak tuvalete doğru kaçması da görüntülere yansıdı. Saldırı sonrası yaşanan panik ve terminaldeki kalabalık da görüntülerde yer aldı.
Devam et, devam et. Sol yap, sol. Sol yap.